Cenazelerinde camiye getiriyorlar. Rahmetli Timurtaş Hoca vardı, hepiniz tanırsınız. Bu kürsülere adı altın harflerle yazıldı. Allah onun yolunda gitmeyi bize nasip eylesin, yoluna toz olmayı nasip eylesin. Aynı bu adamlar o zaman da vardı, yeni çıkmadı bunlar. Çok güzel söylemiş böyle. Madem İslam çağ dışı, Kur'an çağ dışı, o zaman diyor, ölülerinizi getirip de diyor, camiye musallat etmeyin diyor adam. Alın diyor leşlerinizi meyhaneden kaldırın. Zaten meyhaneye gitmek istemiyor musun sen? Adam diyor ki orada kafayı çekiyor meyhanede. Al o zaman leşini de meyhaneden kaldırt. Rahmetli Timurtaş Hoca'nın dediği gibi. Bir gazeteciniz öldüğü zaman, bir politikacınız öldüğü zaman, bir genel müdürünüz öldüğü zaman, bir profesörünüz öldüğü zaman, neden çardışı dediğiniz İslam'ın camisinin musalla taşına getirip o leşinizi musallat ediyorsunuz? Götür meyhanede kaldır kabir adam. Gazinodan kaldır cenazeni. Restorandan kaldır, diskotekten kaldır, tarlavaldan kaldır cenazeni. Niçin camiye getiriyorsun? Senin nazarında cami, İslam, Kur'an çağ hani? Sahtekar oğlu sahtekarlar. Hem İslam'a çağ diyecekler, hem de pislik cenazelerin camiden taşıyacak. Uğraştırma. Bununla ilgili yazı bak hoca diyor. Bununla ilgili yazı paylaştım böyle cenazeleri. Hani ya namuslu olun getirmeyin camiye cenazenizi. Alın bak bir tanesi vardı. Kanuni Sultan Süleyman Hal Hazretleri alay eden, yakın beni dedi, yaktılar, külünü attılar çöpe işte. Aferin ona. Aziz Nesin kadar namuslu olun o zaman ya. Aziz Onun kadar namuslu olun, istemiyorum dedi. Dini bir tören istemiyorum, ben Müslüman değilim dedi. Nefret ediyorum kendisinden ama bu kadar namuslu olun. Hem İslam'a düşmanlık edeceksin, hem de ölünce geleceksin Teşvikiye Camisi'ne. Getirme kardeşim. Tiyatro salonunda yap yapacağını, alkışlat, ıslıklat, ne yapıyorsan yap, Getirme benim imamımın da başına musallat etme. Bunu da bildikleri için bana yazıyor. Hoca diyor, vergilerim ne diyor maaş alıyorum diyor. Sanki onun ma onun parasıyla benden vergi almıyor devlet sanki. Bir tek onun vergisi bize geliyor. Devlet memurlarından daha çok vergi alıyor devlet. Benim vergim yok sanki bu bütçede devletin bütçesinde. Diyor ki benim bütçem ne alıyorsun diyor oraya diyor gelince diyor kıldırmak zorundasın diyor. Hadi gel getir bakayım kıldırıyor muyum? Görsün bakayım. Bunlar utanmaz herifler bunlar. Bunlar maskara herifler bunlar yani. Böyle çok istismar var Türkiye'de. Hepiniz biliyorsunuz. Adam hayatta Allah dememiş. Allahu Ekber hiç söylememiş. Ne cuma namazına gelmiş, ne camiye girmiş, ne tesbih çekmiş, ne seccadeye eğilmiş. Hayatında din, iman nedir aramamış, sormamış. Öyle bir adam ölür ölmez, ya Allah Şişli camisine. İstismar bunlar, pik istismarlar bunlar. Bu adam hayatta uğramamış camiye kardeşim ya. Niye hayatta uğramadığı yere götürüyorsunuz ya? Hayatta en çok nereye uğruyorsa oradan kaldırın cenazeyi. Mesela hayatta en fazla gazinoya uğruyordu. Gazinoya götürün, üzerine şarap dökün kaldırın o cenazeyi. Niye sen Adam hayatta camiye gelmediyse ölümce niye getiriyorsun ya? ...cenazesini kıldırmayacak mı? Hadi bakalım. Özgürüz canım karışmayın diyor yani. O kafir İslam'a saldırma özgürlüğüne sahipse ben de İslam'ı müdafaa etme özgürlüğüne sahibim. Madem demokrasi varsa bana da var. Sır sana mı var? Şimdi dedim ya cenazeler kılınsın kılınmasın. Bak önüme bir ayet açtım. Ayeti kerime Kur'an bu. Bak Kur'an'dan söyleyeceğim şimdi ayeti. Estağfirullah. ولا تصلي على احد منهم مات ولا على قبره كبير. Kabir, Kabir bak, Türkçede kullanıyorsun. Bak Arapçaymış o kelime. Bak ne diyor? ولا تصلي. Sakın namazlarını kılma. على احد منهم مات ابدا. Onlar öldüklerinde ebediyen onların namazlarını kılma. ولا tekum ala kabrihi, Kabirlerinde de bulunma. Üste i̇şte anlatıyor. Kafirlerden bahsediyor, din düşmanlarından bahsediyor, münafıklardan bahsediyor. Ne değilse, Ölüm cenliği getiriyorsun ya. İstisver değil mi bu yani? İstihsadır. Ara istek Müslümanlarla. Ah, şu Müslümanlar ne zaman uyanır ki? Şu Müslümanlar ne zaman işin farkına varır ki diye sabahlara kadar sancı çeken insanlar gibi ızdırab duyuyorum. Aziz müminler. Ramazanda elde ettiğiniz hayru hasenatı, güzel huyları, güzel halleri, güzel yolları devam ettirin. Kabirlerinde durma, namazlarını da kılma. Daha ne istiyorsun? Bundan açık ayet mi var? Kılma diyor bu kafirlerin. İnnehum çünkü neden kılma? Neden kılma? İnnehum keferu billahi ve rasulihi. Onlar Allah'a ve Resulüne isyan ettiler. Kafirlik yaptılar. İşte burada. Bu ne serseriliktir bu? Bu ne soyperiliktir kardeşlerim? Anlamıyor musunuz artık? Ben size buradaki konuşmaları fantezi olsun diye konuşmuyorum. Eğer şu konuştuklarımı yüreklerinize oturtmazsanız, dışarıda bu hakikatleri yaymazsanız, kızınızı, karınızı kapatmazsanız, çoluk çocuğunu da sahip olmasanız, mahşer günü davacıyım sizden. İşte bir garip vaiz, şehzade başında konuşuyormuş. Gidelim de dinleyelim hele ne söylüyor, ne söylüyor diye. Basit bir anlayışla geldiysen... ...vallahi yakandan yapışırım senin. Ben kellemi koltuğuma almış çıkıyorum buraya. Sen şaka zannediyorsun. Sen anlamıyorsun bu arkadaşı. Yakandan yapışırım senin. Muhammed'in önünde seni parçalarım seni. <laughs> sahip olacaksın İslam'a. Sahip olacaksın nesline. Sahip olacaksın Kur'an'a. Sahip olacaksın şu kürsüye. Oyuncak mı zannediyorsun burada konuşmayı sen? Oyuncak mı zannediyorsun Müslüman? Gözünü patlatırım senin! Kızlarımı sıkarım senin! İslam, İslam müdafaa ister. İslam muhafaza ister. İslam can ve mal ile müdafaa istiyor. İslam senin müdafaanı istiyor. İslam senin ayağa kalkmanı istiyor. İslam seninle kıyam istiyor.